Herkese merhaba. Yine bir e, ürün tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere tığ cüzdanlarımızı e, göstermek istiyorum. Bunları yeni yaptık. Şöyle modelleri bir önce ön gösterim yapayım. Desenlerine yakından görülmesi için. Şöyle bir çiçekli modelimiz var. Kazaya ve çiçekli model birbirine girmiş. Şöyle bir zebralı modelimiz var. Şöyle yine çiçekli bir modelimiz var. Şöyle bir modelimiz var. Bir de şöyle bir e, modelimiz var. Bunların içine tığ da yerleştirdik. E, bir fikir olması açısından. Şu kısmı metal tığları, şu kısmı da silikon saplı veya tulip tığları, daha geniş tığları koyabilirsiniz. Buradaki lastiğin e, ebatı biraz daha geniş, e, geniş e, tığları koyabilmeniz için. Buradaki de biraz daha şöyle görüldüğü gibi dar. E, bu tip tığları koyabilirsiniz. E, size bunları biz bu şekilde gönderiyoruz. İçerisinde böyle bir malzeme var. Düzgün durması için. Şöyle açma kapamayı da yapalım. Şöyle her taraftan da ürünü iyice göstermiş olalım. İç kısmında da böyle bir ayrı bir kaplama var. Kadife gibi. Bunu tekrar içine koyalım. Desenleri de şu şekilde yeniden bir kısaca gösterelim. Videomuzu burada gösterip tamamlayalım. Şu şekilde. Açalım, içinde gösterelim. Tekrar kapatalım. Şöyle çok hoş bir leopar desenimiz var. Gerçekten insan hayran kalıyor. Mükemmel bir dokusu var. Şu şekilde içinde gösterelim. Yakından da gösterelim. İyice renkleri anlaşılsın. Bu da böyle dokulu biraz. Örgü gibi sanki. Böyle bir desen. Şu çok hoş. Rengarenk, çiçekli bir desenimiz var. Evet, teşekkür ediyoruz. Sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz.